8. sınıflar kimyasal tepkime sorusu. Maddelerin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeleri oluşturma sürecine kimyasal tepkime denir. Aşağıda bir kimyasal tepkimeye ait molekül modeli gösterilmiştir. Buna göre demiş yorumlardan hangisi doğrudur? M maddesinin kütlesi K ve L maddesinin kütlesinden daha azdır diyor. Arkadaşlar M maddesi bizim için şu ürünler. Kimyasal tepkimelerde bizim için kütle korunur. Kütle korunur. Yani bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. K artı L'nin kütlesi bizim için M maddelerinin kütlesine eşittir. Bu yüzden burası yanlıştır. M maddesinin fiziksel ve kimyasal özellikleri K ve L'den farklıdır diyor. Burada arkadaşlar kimyasal tepkimelerde K maddesine ait atomlar arasındaki bağlar kopmuş, L'ye ait bağlar kopmuş ve yeni madde oluşmuş burada bizler için. Mesela şöyle düşünebiliriz buna. Buna ben NH3 diyebilirim. Burası bizim için N2. Burası da bizim için arkadaşlar H2 olabilir. 3 tane H2 ile N2 tepkimeye girmiş. Son durumda 2 NH3 oluşmuş olabilir. Burada oluşan madde ne hidrojenin ne de azotun özelliklerini taşımıyor. Burası bizim için doğrudur. Tepkimeye girenler ve çıkanlar tarafındaki atomların sayısı eşittir diyor. Toplamda arkadaşlar 2, 4, 6, 8 tane atom tepkimeye girmiş. Son durumda 4, 8. Yani yine 8 tane atom tepkimeden çıkmış. Burası da doğrudur. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olacaktı arkadaşlar.